Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi neydi bu oyunun adı? The Baby in Yellow oynuyoruz. Yanlış bilmiyorsam geçen yıldakiyle aynı bölüm yani. Aynısı işte ama yine de oynayacağız. Çünkü bu artık bir kanal geleneği haline geldi. Yani geçen sene oynadık. Ondan önceki sene de oynadık. Bu sene oynamazsak olmaz. Tepede siyah yıldız, aşağıda beyaz bahçe. Çocuk kardan yapılmış bir adam istedi. Bu sene tek bir fark var. Emülatörden oynadığım için bir tık daha zor olacak. Yani ama sıkıntı yok yine. Çünkü geçen senekiyle aynı versiyon ve çok bir aksiyon yok oyunda. Sıkıntı yok yani. Sadece şu an kar yuvarlamamızı istiyor. Yani çünkü kardan adam yapacağız. Onun için bunu büyütmemiz lazım ilk olarak. Bu bu arada olmuş galiba ya. Koyabiliyor muyum? Evet tamam, koydum bunu. Bir tane daha yapacağız şimdi. Düştü ya. Bir daha yapalım, tamam, sıkıntı yok. Şunu koy buraya. Evet, şimdi süsleme eklememizi istiyor. Direktmen bakıyorum şöyle ne var ne yok diye. Bu yok oldu, evet. Geçen sene de vardı, yine var. Yani bir senede yani bir bug'ı çözmez misiniz yani ya? Ayıp. Bunu koyalım bu arada bence şapka olarak. Koyduk, tamam. Atkı bu olsun. Gayet güzel bir atkı bence. Ardından süs olarak ya bunu koymak istemiyorum da hadi bir tane şuraya koyayım. El olarak ise şuraya bir tane el koy. Buraya da bir tane el koy da o el değilmiş demin koydum da neyse o el artık. Bir tane de bıyık koyalım şöyle. Bu da hatta gözü olsun. Bir tane gözü olsun ama bunun. Böyle değişik bir kardan adam. Aç bunu şimdi. Evet, şimdi resmini çekeceğiz arkadaşlar onun. Ama evet, bundan savaşacağız. Nasıl fırlatacağım ben bunu? He tamam, basitmiş, basit. Ya bu ne basit bir bölüm ya böyle. Nerede? Burada. Dur hayır. Oğlum bir sakin ol ya. Tamam. Vurduk. Arkada. Arkada saklan. Vuramamışız bu arada demin. Nerede? Arkada galiba. At şunu at. Tamam işte bu. Evet. Kardan adamın bir fotoğrafını çek. Koy bunu. Şimdi fotoğraf vakti geldi. Ya bir git ya. Ben seni çekmek istemiyorum. Çık buradan. Sen yoksun fotoğrafta. Çek şimdi bakalım. Güzel. Ya hani bu biraz karanlık gibi bu resim yani. Neden böyle, biz böyle çekmemiştik? Gidelim hemen bunu götüreceğimiz yere. Direkt gidiyorum bu arada, hiçbir şey söylemiyorum ama. <laughs> Şimdi arkadaşlar karanlık odaya gitmemiz lazım. Karanlık odayı bu oyunun normal serisinden biliyoruz yani. Oda karanlık değilmiş. Kapıyı kapatalım. Filmi çıkar şimdi. Tamam. Yıkadık, şimdi filmi takıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Biz böyle bir fotoğraf çekmedik şimdi. İlk olarak onu söyleyelim. Biz böyle bir şey çekmedik. Neyse, bebek ağlıyor, bir bakalım. Oo, biberonu alayım bir ben. Sen bekle bakalım. Mutfakta sütü bulalım tabii. Süt nerede? He, burada, tamam, direktmen al bunu. Oo bebek, al bakalım sütü. Hemen gel de altını temizleyeyim. Sana yardımcı olayım hemen. Buraya getireceğiz galiba. Yani ne galibası? Görüyorsun işte, buraya getir diyor oyun. Bir tane de şapka lazım. O şapka da üst kattaymış. Yukarıda yazdığı gibi. Yukarıda yazmasa da biliyordum zaten de neyse yani bilgilenmiş olduk biz de şimdi yineden yani olsun yani de anlayacağız öyle işte. Oh tamam, kolay konuşmak yeter. Şimdi bunu alalım. Ardından bunu bebeğe verelim arkadaşlar. Al bakalım bunu. Ardından seni Bırakıyorum burada bir. Seninle herhangi bir işim yok. Dondurucuyu açıyormuşum. Buradan hindiyi alıyormuşum. Buraya açıyormuşum. Bunu buraya atıyormuşum. Bunu kapatıyormuşum. Ardından burada bir tane şey olması lazım. Bunu alacağız birazdan. Ama şu an değilmiş, tamam. Şu an biri geldi. Acaba kim geldi? Neyse ya, bir bilmiyormuş gibi oynayayım bari arkadaşlar, değil mi? Yani öyle bildiğimi bu kadar belli etmeyeyim. Bebek sen burada ne yapıyorsun ya? Kim geldi acaba? Çok merak ediyorum. Bu da kim? Aa, Neft sen miydin? Neft'i bilmiyorsunuz değil mi? Çünkü normal seriyi izlemediniz. O hediye mi getirdin bana? Çok teşekkür ediyorum hediye için. Ben hemen alayım hediyeyi. Ardından ağaca koyacağız bunları arkadaşlar. Ağaç burada. Yani burada değil. Buradan böyle geliyoruz. Bunu koy buraya, tamam. Aha, yemek hazırmış. Hadi o zaman alalım. Bakıyorum bu lazım gibi arkadaşlar ya. Yangın sıcak mı? Tamam o zaman söndürelim işte. Söndürdük arkadaşlar da. Yemek nereye gitmiş tam olarak acaba? Bir yemeğimiz vardı bizim. Evet, gidiyoruz şimdi. Umarım bir şey olmaz ya. Çok da yavaş gidiyoruz ya. Biraz daha hızlı gidemez miyiz? O neydi öyle peki? Acaba yemeğimi alabilir miyim ben? Buraya bir yemek koymuştum da. Bebek uzak dur benden bebek. Bak bak uzak dur. Aa, başım. Evet, başımı çarptım galiba. Yemek nerede peki? Bunu bir bırakayım. Evet, sağ olsunlar yemeği teslim ettiler bize. Alalım bunu, masaya koyalım. Buraya koydum, tamam. Sen ne demek? Benim adım yok mu? Sen niye buraya geldin peki? İçmek zorunda mıyım peki? Ben niye bu kadar sinirli bu ya? Yemeğe devam et. Büyük harflerle. Umarım bir şey olur da yemeyiz bunu ya. Hadi bir şey olsun. Hadi. Aha, yemeğini bitir. Tamam, bunu içerim. Bunda bir şey yoktur arkadaşlar. Bunu içeriz ya. Bu niye böyle şeytanlaştı? Bir bayıldık gibi. Evet, bayıldık galiba. Evet, artık bebek olan biziz arkadaşlar. Aa, bizim kardan adam değil mi bu? Bu da bizi bırakmış be. Burası da ne böyle? Şimdi buradan yemek odasına geri dönmemiz lazımmış. Şu an kesinlikle önümüze birden kardan adam çıkmayacak. Onu size garanti edebilirim. Aa, çıktı. Nasıl oldu bu olay? Tamam, şimdi buraya gitmemiz lazım. Hemen gidelim. Ne var burada? Bütün hediyeleri almış ya. Bebek hediye istiyor. Oo, kral mı oldun şimdi bir de? Al bakalım hediyeyi. Hediyeyi sun. Evet. Hediyeyi sunduk. Burası açıldı şimdi. Hemen buradan da bir hediye çıkar herhalde. Bakayım ne var burada? Burayı mı açacağız? Tamam, açtık. Burada ne yapacağız peki? Burada da bir hediye varmış. Tamam, al bunu da, burada bir şeyler oluyor. Hemen uzaklaşalım bir. Tamam, şimdi bu da herhalde son hediyedir diye düşünüyorum. Daha hediye kalmamıştır. Ama yani buna yani ne gerek vardı tam olarak? Al hadi bakalım, al. Sana hediye getirdim. Bana iyi davran bundan dolayı, tamam mı? He, burada da mı bir hediye var? Hemen onu da alıp gelelim arkadaşlar. Buradaymış o hediye de. Bunu da bir verelim hemen hediye olarak. Hediyeleri aç. Aç bakalım ne çıktı? Oo, gel bakalım.
Top aç. At bunu da şöyle bir dönsün. Tamam, güzel. Çok iyi değil mi ya? Ha ha, çok komik ya. Ha ha. Ha ha. Çok komik. Tamam, bu da bitti. Şimdi oyuncak silah. Tabii bu oyuncak arkadaşlar, yani onu belirtelim lütfen. Neredesin bebek? Bebekle biraz oyun oynayalım arkadaşlar. Hadi şimdi seni yatağa koyacağız. Şimdi çünkü uyku vaktin geldi senin. Uyuman lazım. Uyumak önemli. Son hediyesi. Nevt'in hediyesiymiş bu da arkadaşlar. Hemen Nevt'e götürelim bunu o zaman. Durun bir dakika. Nevt'e ne yaptınız? Nevt, ne oldu sana? İyi misin? Uyan Nevt, uyan. Evet, eski anılarımız aklımıza geliyor. Seni hiç affetmeyeceğim bebek. Asla affetmeyeceğim seni. Seninle görüşeceğiz.